An enemy siege tower is preparing to advance.
Kendime hedef koydum. Bu oyun on ikiden fazla kill alacağım. Hadi bakalım.
The enemy battering ram is preparing to advance.
Kill'e oynuyorum her zamanki gibi.
An enemy siege tower is preparing to advance. The enemy siege tower is advancing.
Oy! Allah'ına köle. Beynini attı. First Blood oldu.
The enemy battering ram is advancing.
<laughs> O nasıl yürüme lan? Kankam kusura bakmayın değil mi? Ağzına kurmalı yaylıyla attığım için. Oy! İkinci kill.
The enemy siege tower is advancing.
Aman tanrım neler oluyor? Hedefi mi yükseltsek ne yapsak lan? İkisi de aynı adam mıydı lan acaba? Bir merak konusu şu an. Bak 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 bak. Köpeğe bak. Onunla bana ne yapacaksın sen köpek? Hadi be. <laughs> Gerizekalı. Oy, dursana oğlum yerinde. Oy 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 kucuğuna attım onu vallahi. Baba baba baba. Ya oğlum bir durun. <laughs> Ulan şu uzaktaki adamların girişleri ya sakat gibi, Allah'ım çok güzel.
The enemy siege tower has reached the walls.
<laughs> Allah'ım ya. At at. Hmm, bir tanesi isabet etmedi kanka, ne yapacağız? Hadi kankam geç onun başına.
The enemy siege tower has reached the walls.
Atını vuracağım, atını vuracağım, atını vuracağım. Lan bir dur. Uy, neler diyorsun?
Enemy battering ram is advancing.
Senin dillerin neler diyor?
The gate has been destroyed.
Yargı modon.
Hadi be. Terbü-, trebüşeler döndü. Terbüşeler. Trebüşeler döndü. Açı çok kötü ya. Oy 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 oy. Oğlum de ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben kanka, da savaş yeni başladı. Ne oluyor ya? Ay ne oluyor ne oluyor yani? Az bir gel bakayım şuraya. Vurun çocuklar vurun. Kaç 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 kaç. Koş. Git bari.
The enemy captured the point.
Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan bir çil sıyırmam lazım. Çil sıyıramadık. Gözüm karardı. Kanama hasar çok vurdu ya. Bir de aksi gibi bakmadan cam bastım. Cam basma da boşa gitti. Hiç hoş olmadı. Neredesiniz siz? Gelin bakayım. Koçerolarım benim.
Enemy has captured point A.
Şerefsiz ya.
Your unit is retreating.
Hurry up! Follow me! After me! Hurry up! After me! Warm up! Warm up! Get in position! Unit, assemble! Charge!
This unit is cooldown.
Kankam çok kaçtın. Hı. Çok iyi. Oğlum bunlar da çok vuruyor ya hayvansı. Tamam, B'yi savunmaya devam. Demir biçicilerim kaldı. Onları kullanmayı düşünmüyorum. beş kilim var. Kill amacımıza ulaşsak güzel. Sıyırdım oradan bir kill daha. altı.
The enemy captured the point. We captured a point.
Hı, anasını ya. Oraya girilmez. Yani. Oha, nereden çıktın lan sen? Atla gelen bu muydu? Tamam. Canımızı dolduralım yavaşça. Sessiz sakin bir arka kontrol serbest. Can basmaya devam. Demir biçiciler. Arada bir Nodachi var. Nodachi'yi kanama vuralım. Efektif bir skill var ya şu kanama. Birliklere vur vur kaç, vur vur kaç. Allah kaç. Allah'ım ya. Görmedim ki onların geldiğini hiç. Neyse. Mızraklı birimleri var. Geri çekti askerlerini herhalde. İyi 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 iyi. Kamar kaç kanka, ölme. Kaç kankam. Adamsın. Güzel, seni kurtardık gibi. B'de çok baskı var. Demir biçicilerim mi kalmıştı benim? Evet. Son base'i korumaya saklayacağım da şimdi B'yi vereceğiz gibi.
Gel bakayım benimle gel. Alın gözleri.
Quickly now!
Aslında kılıca mı geçsem ya? Kılıca geç lan gel.
Follow me!
Yani B gitti gibi ya. Oo çok kalabalık. Çok kalabalık, çok kalabalık. Gürze geri çek. Gel buraya. Gel burada dur. Orada dur kankam, orada dur.
The enemy has captured point B.
Şimdi yedi dakika biz ana kaleyi savunacağız. Kaç adamlar var? yedi yüz elli beşe yedi yüz elli beş. Ama bizden nasıl birlikler kaldı onun hakkında pek fikrim yok. Karşıda iki tane demir biçici görüyordum. Biri değiştirdi. Rat kanatıcılarına geçti.
The enemy captured the point.
Şuraya doğru gel. Trebuchet yemeyecek pozisyonda kalalım. İkmali vermezsek çok tatlı olabilir ama ikmale bir baskı var sanki. Dur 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 ben bozayım o alma işini. Koş. At hızlan. Tamam, bir süre on beş saniye kazandık.
The enemy captured the point.
on beş saniyemizi nerede kullanacağımızı sonra karar veririz.
The enemy captured the point.
Şu köşeye alayım demir biçicileri. Siz geçin bakayım şöyle. Hatta dur. Şöyle durun. Neydesiniz? De tamam, çok iyi. Ya okçu getir. Aha bak trebüşe kanka, oraya koyarsan trebüşeyi yersin. Yani bu iki iki daha dört. Heh, heh, heh. Sen de sok oraya. Kankam çok güzel. Nereden koşu geliyor? Bir yerden bir şey geliyor sanki baskı gibi de. Hmm. Kul verin. Tamam. Kul vereceğim şimdi. Şuraya bir kul vereyim. Ya şuraya asker dikmeseniz tamam mı? Yoktan yere orada trebucheyle adam öldürtmeyecektik yani. Gel, gayet güzel. Gel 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 gel. Saldır bakayım oğlum. Gir oraya. Bende o kill. Tamam. Çok iyi.
Hı? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Çok iyi, çok iyi, çok iyi be. Kıl payı kurtardık. Şunlara cam basalım. Bir yandan can doldursun. Yani uzun kılıç kalkan o araya girip bir cam bassa var ya, ne temiz iş alırız da oradan. Bedava kill. Çok iyisiniz. Ultim yok ama attan atlamam var. Adamın ikiz gördüm, zıbartırım. Ben seni canı bir azalsın kim kimi zıbartıyor gördüm. Arkadan bir baskın yapalım. Ya var ya, savunması yok bir de eşeğin ya. Nasıl kaçırdım ben onu? Kim kimi zıbartır gördük. <laughs> Kankam demir biçicilerimi yalnız bıraktım keli uğruna. Onları bir çek etmem lazım yani. Hasar yemeyeydim, ne güzel can basmıştım ya. Geri geldim aynı yerime. Bir daha can doldur. Kankam Nodachi kaçıyor.
The blood flows freely. Child's play.
Kaç Nodachi kaç. Kankam on kill aldım bak. Zaman iki dakika kaldı. Şurada bir Nodachi gördüm. Hayda, kim vurdu kim vurdu kim vurdu? Haydi çok kötü oldu. Şunları bir geri çekeyim. Baktığım gibi sizi geri çağıracağım. Son bir dakikada sizi savunmam, sizi savunmam lazım. Onu öldür lan. Ha bizden mi? Ranger bizden. Tamam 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 tamam. Aferin Ranger. Kayıpsız hadi. Kayıpsız yok olun. Çok iyisiniz. Çok iyi. yirmi saniye daha, yirmi saniye daha bekleyin. yirmi saniye daha dayanın. Çok iyi. Buradan baskı geliyor bak.
Ranger. Aferin lan, akıllıca olanı yaptın kankam. Ama uzak birimi değilmiş. Ya bu kalabalığın içine girmeye gerek yoktu yani. Uzak birimi olmayan yerde o kadar iş yapmaz zaten ya mızrak falan. Tamam. Sağda çok adam görüyorum. Gel bakayım. Kankam on birinci kilimi verdiğin için teşekkür ederim. on ikinci kilim. Ve iş tamam. on üç. <laughs> Yok vardır at. on üç kilim tamam ya. Tamam kankam. Hedefime ulaştım gördüğün gibi. Gayet temiz iş. Var mı içeride adam? beş saniye kala son bir vuruşum falan yok mu? Yok. Yok. Neyse. Es aldık. Bize yeter. Takımda Ranger. Oo, Ranger'ıma bak ya. Görüyorsun değil mi? Ne yapmış? Zıbartırım <laughs> M V P olmuş. Zıbartmış gene. Biz hariç kimi zıbarttığı umurumda değil. on üç kill almışım. Hedefime ulaştım. Benden çok kill alan yok. Başka suikastçı oynayan. Bu ne oğlum? Oynamasa da olurmuş. Yok. Gayet güzel. Oynaması keyifliydi. Umarım izlerken de keyif alırsınız. Görüşmek üzere.